bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Nobel Fizyoloji ve Tıp Ödülü biyolojinin en ilginç sahalarından birine gitti. Etoloji, yani hayvan davranışları sahasına. Ödülü hayvan zihninin sırlarını aralamamızı sağlayan üç büyük isim paylaştı. Nikolaas Tinbergen, Konrad Lorenz ve Karl von Frisch. Etolojinin babaları olarak bilinen bu üçlünün bilime kattıklarını destelesek arşa varırdık. Ama ben bu videoda onlardan sadece bir tanesinin, von Frisch'in sıra dışı bulgularına odaklanmak istiyorum. Hatırlarsanız size daha önceki bir videoda arıların altıgen peteklerinden bahsetmiştim. Arılarla ilgili olarak ilk önce bu konuyu ele almamın nedeni insanların arılarla ilgili en çok bu altıgen petekler konusunu merak etmesi ve bu konuda yalan yanlış epey bir bilgi kirliliği olmasıydı. Ama dürüst olmak gerekirse o altıgen petek örme olayı aslında arıların baş döndürücü dünyasındaki en sıradan ve en basit şey. Ben size bu videoda arılarla ilgili çok daha ilginç olduğunu düşündüğüm ve insanlığın da ders alması gerektiğine inandığım bir şeyi anlatmak istiyorum. Düzgün işleyen bir demokrasinin tam da kalbinde yer alan bir dansı anlatacağım size bugün. Hazırsanız başlayalım. Evrim Ağacı'nın Türkiye'deki bilim iletişimi çalışmalarını mümkün kılan şey, sizler gibi izleyicilerimizin bize aylık veya tek seferlik bütçelerini zora sokmayacak düzeyde destek olmayı seçmesi. Eğer siz de bu kanaldan, internet sitemizden veya diğer sosyal medya hesaplarımızdan bir şeyler öğreniyorsanız, iki bin on yılından beri tamamen ücretsiz olarak yaptığımız bu işleri desteklemek için Patreon, Kreosus veya YouTube destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. İhtiyacınız olan bağlantılar sabit yorumda. Biliyorsunuz bal arıları hep birlikte ve iletişim içinde çalışan koloniler halinde varlıklarını sürdüren canlılar. Bu koloniler içinde bir iş bölümü var ve işçi arılar yaşlarına bağlı olarak önce kovan içindeki görevleri yapıyorlar. Sonra yaşlandıkça tarlacı ünvanını alarak kovana su, nektar ve polen gibi kaynakları getirmeye başlıyorlar. Şimdi kendinizi kovan dışında çalışan tarlacı bir arının yerine koyun. Sabah gün doğumunda kovanın önüne çıkıyorsunuz ve günün en güzel çiçeklerinin en tatlı nektarlarını bulup bir an önce yuvaya getirmek niyetindesiniz. İyi de bu harika çiçekler tam olarak nerede? Bilmiyorsunuz ki. Eğer hiçbir fikriniz yoksa gelişi güzel bir şekilde uçup şöyle albenili bir çiçek öbeği görmeyi ya da nektarın baş döndüren kokusunu almayı ummaktan başka yapabileceğiniz pek bir şey yok. Arıların tek seferde on kilometreye kadar uçabildiğini düşünecek olursanız minicik bir arının onlarca kilometre karelik alana yayılan Geniş alanlarda ufacık çiçekler aramasının da ne kadar zaman alan ve zahmetli bir iş olduğunu takdir edersiniz. Peki kovandaki kardeşlerinizden biri size en güzel çiçeklerin nerede olduğunu söylese işiniz çok daha kolay olmaz mıydı? İşte arılar tam da bunu yapıyorlar. Önceden iyi bir kaynak keşfetmiş olan tarlacı arılar kovana geri döndüklerinde kardeşlerinin yanına koşup onlara müjdeli haberi veriyorlar. Bunun için de insan dili haricinde bildiğimiz tek temsili dil olan arı dansını kullanıyorlar. Şimdi size bu dansı ve altında yatan dili öğreteceğim. Çiçeğin yerini bilen arı kovana döndükten sonra karın kısmını heyecanlı bir köpek gibi sağa sola sallayarak düz bir çizgide ilerlediği bir dansa başlıyor. Bu sallanma hareketi nedeniyle bu dansa sallantı dansı yani waggle dance diyoruz. Arı o düz çizgiyi tamamladığında sallanmayı bırakarak normal bir yürüyüşle bir yarım daire çizip ilk başladığı noktaya dönüyor. Sonra tekrar aynı sallantı dansını yaparak aynı çizgi üzerinde tekrar yürüyor. Sonra diğer yönden yarım daireyi tamamlayıp tekrar başa dönüyor. Bunu tekrar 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 yapıyor. Ve bu inanılmaz basit davranış diğer arılara uçmaları gereken yönü, uçmaları gereken süreyi, uçarken karşılaşabilecekleri zorlukları, nektar kalitesini yani ihtiyaçları olan her şeyi anlatıyor. Nasıl mı? İşin asıl muazzam tarafı işte burada. Arılar yönlerini bulmak için güneşin gökyüzündeki konumunu kullanıyorlar. Ama kovanın içi kapkaranlık ve güneş de gün boyunca gökyüzünde yer değiştiriyor. O zaman nasıl oluyor da tutarlı bir dil inşa edebiliyorlar dersiniz? Güneşin yönünü yer çekimiyle temsil ederek. Ki az önce arı dansına temsili bir dil deme nedenim de işte buydu. Biliyorsunuz arı kovanları yer çekimi yönünde uzunlamasına olacak şekilde inşa ediliyor. Yani arılar kapkaranlık kovanlarında bile yer çekimi sayesinde yerin ne yönde olduğunu biliyorlar. Ama aslında onlar için önemli olan şey yer çekimi değil. Onlar yer çekimi yönünün tersini, yani yukarıyı, güneş gerçekte nerede olursa olsun güneşin gökyüzünde olduğu yeri, yani sıfır derecelik bir açıyı temsil etmekte kullanıyorlar. Yani bir şeyi bir diğer şeye göre tarif edebiliyorlar ve bu muhteşem bir şey. Çayır köpeklerinin insanlar kadar karmaşık iletişim çığlıkları olduğunu, yunusların birbirine isimlere karşılık gelen ıslıklarla hitap edebildiklerini falan biliyoruz. Ama arılar kadar basit yapılı organizmalarda temsili bir dilin evrimleşebilmiş olması baş döndürücü. Peki güneşin konumunu temsil ettik diyelim. Yönü nasıl bildiriyoruz? Uçacağımız yönü nereden biliyoruz? O popo sallayarak yürüdükleri düz çizginin yukarı ile yaptığı açıyla. Mesela eğer o düz çizgiyi yukarı yönünden yirmi derece sağa doğru yapıyorlarsa Bu bilgiyi alan arılar da kovandan çıktıkları zaman güneşin ufuktaki yönünün artık o anda nerede olursa olsun yirmi derece sağına doğru uçuyorlar. Eğer sallantı dansını arı doksan derece sola doğru yapıyorsa, yani yere paralel olarak sola doğru yapıyorsa, arılar da kovandan çıktıktan sonra güneşin genel konumunu tam karşılarına alıp doksan derece sola dönüyorlar ve o yöne doğru uçuyorlar. Tabii bu açılar yüzde yüz isabetli değil ama arıların da mutlak bir hassasiyete ihtiyacı yok. Genel yönü bildiklerinde nektarın kokusunu da alarak doğrultu düzeltmesi yapabiliyorlar. Ayrıca arılar bizim yapamadığımız bir şeyi de yaparak mor ötesi renkleri görebiliyorlar. Mesela sıradan bir çiçeği siz soldaki gibi görüyorsunuz, bir arıysa sağdaki gibi. Bu mor ötesi örüntüler çiçeklerin nektar sakladığı yerleri çok daha net bir şekilde görebilmelerini sağlıyor. Peki yönü bildik de o yöne doğru ne süreyle uçmaları gerektiğini nereden biliyorlar? Yani otuz dakika boyunca mı uçacaklar? yedi kilometre boyunca mı gidecekler? Bunu nereden biliyorlar? İşte bu bilgi de o sallantı dansı sırasında poponun sallanma süresiyle aktarılıyor. Kabaca her bir saniyelik sallanma yedi yüz elli metre ila bir kilometrelik bir uçuş mesafesine karşılık geliyor. Yani o ortadaki sallanma kısmını üç saniye boyunca yapan bir arı nektara ulaşmak için iki bin iki yüz elli ila üç bin metre yol kat edilmesi gerektiğini anlatıyor. Artık arı dilini bildiğiniz için mesela sırf bu iki görsele bakarak soldaki arının bulduğu besin kaynağının sağdakinden iki kat kadar daha uzakta olduğunu bilebilirsiniz. Hatta bu sallantı dansının şiddetinin ve bu dans sırasında arıların yaydığı akustik sinyallerinde o üç kilometrelik mesafenin ne kadar zorlu olduğunu, mesela aşılması gereken engeller var mı, basınç gradyanları ne durumda veya rüzgar tersten mi esiyor gibi bilgileri aktardığına işaret eden bulgular var. <laughs> Enfes, öyle değil mi? Bu dili çözen von Frisch'in neden Nobel ödülüne layık görüldüğünü şimdi daha iyi anlayabilirsiniz. Ama durun, daha bitmedi. Bu dansın evriminin basamaklarını da biliyoruz. Çünkü bir polen veya nektar kaynağı kovana elli metreden daha yakınsa arılar bu dansın atasal ve daha ilkel bir versiyonunu yapıyorlar. Ona da çember dansı diyoruz. Çember dansında arı çemberin ortasından geçmiyor ve genelde kuyruğunu sallamıyor. Sadece bir çember etrafında bir o yana bir bu yana dönüyor ki bu bir arının yapabileceği ve bir anlam taşıyabilecek en basit dans tipi. Bu ilkel dans türünde besin kaynağının yönü falan anlatılmıyor. Sadece çok yakında yemek var, koşun deniyor. Hani bir arkadaşınız size heyecanla gelip de bizim sokakta bir tantunici açıldı, parmaklarını yersin der ya. İşte çember dansı birazcık buna benziyor. Dikkat ederseniz arkadaşınız tantunicinin açık adresini vermedi. Sadece bizim sokakta dedi. Sokağa gittikten sonra azıcık dolanmanız gerekebilir. Ama tantuninin kokusu burnunuza geldiği anda hedefi bulmanız çok da zor olmaz. İşte arıların çember dansıyla yaptığı da tam olarak bu. Kovanın en fazla elli metre ötesinde nektar veya polen varsa arılar kovandan çıktıktan sonra Kokuyu aldıkları yöne doğru yönlerini doğrultabiliyorlar ve kolaylıkla besin kaynağını bulabiliyorlar. Ama iş burada da bitmiyor. Arılar bu dili başka konularda konuşmak için de kullanıyorlar. Mesela bir arı kovanı yeterince kalabalıklaştığında kraliçe arının diğer arıları kontrol altında tutan feromonları artık tüm bireylere ulaşamamaya başlıyor. Ve bu o arıların kendi kraliçelerini üretebilmeleri için bir sinyal görevi görüyor. Bu sinyali alan arılar normalde arı yavruları yani larvalar balla beslenirken kovanlarının kendi kısımlarındaki larvaların bir kısmını arı sütü denen özel bir bileşenle beslemeye başlıyorlar. Bu yeni çevresel sinyal o larvaların normalde suskun olan bazı genlerini aktive ediyor ve onlar da birer kraliçe arı olacak biçimde gelişmeye başlıyorlar. En hızlı gelişen arı, arı sütüyle beslenen diğer larvaları iğnesiyle öldürüyor ve böylece tek başına hükmetmeye başlıyor. Bu yeni kraliçenin feromonlarını alan arılar eski kraliçeyi sokarak zayıflatıyorlar ve fazla uzağa uçamamasını sağlıyorlar. Devrik kraliçe ölüm sırasının kendine geldiğini anlayınca halen kendi feromonlarının etkisinde olan arıları, ki bu sürüye oğul diyoruz ve bunlar genelde kovanın yüzde yetmiş civarını falan oluşturuyor. İşte bu oğulu alıp yakındaki bir ağaca, bir arabaya, bisiklete, eve veya bulabildikleri ilk nesneye taşınıyorlar. İnsanların arılar evimi veya arabamı istila etti, arıcı çağırın, böcek öldürücü çağırın diye feryat ettiği sırada olan şey de işte genelde bu oluyor. Arılarda görülen bu kovan veya mekan değiştirme işine absürt bir şekilde oğul verme diyoruz. Absürt diyorum çünkü bir arı kovanındaki arıların neredeyse hepsi dişi ve hepsi birbirinin kız kardeşi. Arada mevsimsel olarak erkek arılar da üretiliyor ama bunlar kovandaki iş gücüne dahil olmuyorlar. Genelde sadece başka kovanlardaki dişilerle çiftleşerek eşeyli üremeyi sağlıyorlar. Yani cinsiyetlerin evrimi videosunda gördüğümüz avantajı sağlıyorlar. Tek işleri bu. Dolayısıyla oğul vermedeki o oğul sözcüğü dil bilimsel olarak çok anlamlı bir sözcük olması bir yana bu bağlamda epey anlamsız bir kelime. Her neyse, sorun şu ki önceki kovanlarını terk etmeden önce alelacele midelerine doldurdukları bal ile sadece üç dört gün kadar yaşayabilecek arıların bir an önce bir sonraki kovanları için uygun bir yer bulmaları gerekiyor. Bunu nasıl yapacaklar? Yanlış bir karar on binlerce arının ölümüne sebep olabilir. İşte arılar burada da arı dilini kullanıyorlar. Kaşif arılar potansiyel kovan alanlarını tespit ettikten sonra oğulun istila ettiği geçici yaşam alanına geri dönüyorlar ve yine arı dansını kullanarak kendilerinin bulduğu yerin ne kadar iyi olduğunu diğerlerine anlatıyorlar. Fakat aklınıza bir şey takılmış olabilir.
Bir kovanda veya bir oğul içerisinde bu şekilde dans eden ve farklı yerleri tarif eden onlarca arı varsa kolektif bir davranışa sahip olan arılar hangisini takip etmeleri gerektiğini nereden biliyorlar? Buna nasıl karar veriyorlar? İşte burada da karşımıza arı demokrasisi çıkıyor. Bu genel bir yanlış kanı. Anne arıya genelde kraliçe dendiği için arılar arasında bir monarşi olduğuna dair hatalı bir izlenim var. Ama az önce de anlattığım gibi kraliçenin kaderi tamamen kolonideki işçilerin elinde. Arılar daha ziyade otoriter bir demokrasi veya bir komün gibi işliyorlar. Kraliçe diğer dişilerin kraliçeleşmesine engel oluyor falan ama en nihayetinde kraliçenin rolü de oldukça kısıtlı ve kraliçe de mutlak suretle koloniye hizmet etmek zorunda olan özel bir arıdan ibaret. İşte arı demokrasisinin dinamikleri oğul verme dediğim bu olay sırasında çok daha net bir şekilde görülebiliyor. Keşiflerinden dönen arılar danslarını yaparken keşfe çıkmamış olan arılar da onları izliyorlar ve birbirleriyle çelişen bilgileri iyice özümsüyorlar. Mesela nektar örneğinde arılar genelde beraberlerinde biraz nektar veya polen de getiriyorlar. Tanıtım yapan arılar kardeşlerine bunlardan tattırarak onları ikna etmeye çalışıyor. Yeni bir kovan yeri bulma örneğinde bu tür tadımlık bir örneğe başvuramıyorlar tabii ama yine de bütün arılar farklı dansları dikkatlice izleyerek en iyi sinyali tespit etmeye çalışıyorlar. En iyi yuva adaylarının reklamını yapanlar en kısa sürede daha büyük bir takipçi kitlesine ulaşıyorlar ve desteğini yitiren kaşifler de ikna olmuş o diğerlerine katılıyor. Ve dikkat edin, ilerleyen videolarda detaylarını göreceğimiz gibi doğada verilen sinyallerin ve yapılan reklamların çoğu dürüst olmak zorunda. Çünkü o kaşiflerin hayatı da en nihayetinde koloninin en iyi kovan lokasyonunu bulmasına bağlı. Onu unutmayın. Sırf koloniyi kendilerine ikna etmek için hatalı sinyaller üretecek olurlarsa genetik ikizlerinden oluşan bu koloni çöker ve bu bir evrimsel felaket olur. O soy hattının sonu gelir. Elbette bunu yapanlar da arada bir çıkıyor ve koloniyi kandırabilecek olurlarsa daha dandik olan o lokasyonda kolay kolay hayatta kalamıyorlar ve o sahtekarlığa sebep olan gen kombinasyonları popülasyon içinden hızla elenmiş oluyor. Yani kötü bir tercihi iyiymiş gibi sunmanın o arılara hiçbir faydası yok. Özetle evrim dürüst sinyalleri pekiştiriyor. İşte arılardaki bu demokrat müzakereler bazen iki üç gün boyunca sürebiliyor. Hatta arada agresif davranışlar da görüyoruz. Mesela daha iyi bir sinyali kabul eden arılar daha kalitesiz sinyallerde ısrarcı olan arılara gidip nazikçe kafa atabiliyorlar ve onları karar değişikliğine zorlayabiliyorlar. Ama en nihayetinde koloni içinde çoğunluğa erişiliyor ve sürü çoğunluğun kabul ettiği o lokasyona taşınarak yeni kovanlarını inşa etmeye başlıyor. Muhteşem, öyle değil mi? Etolojiye derinden ilgi duyan biri olarak bu tür davranışları artık ezberlemiş olsam da Arılar hakkında ne zaman bir şey öğrensem sanki ilk defa öğreniyormuşum gibi heyecanlanıyorum. Evrimsel süreçte aptalca denebilecek kadar basit kuralların kendini tekrar etmesiyle ortaya çıkabilen karmaşıklık gerçekten heyecan verici. Ve size bu videoda anlattığım tüm bu süreç müthiş bir verimliliği de kalbinde gizliyor. Arılarda bir iş için, mesela nektarın yerini bildirmek için evrimleşen bir özellik, bambaşka bir iş için, mesela yeni kovan adaylarını bildirmek için de kullanılabiliyor. Bu evrim tarihinde hep gördüğümüz bir şey. Bir sistem güzel çalışıyorsa yenisini üretmeye çalışmaktansa çalışanı tekrar tekrar yeni amaçlar için kullan. Siz de bugünlerde bir arı görürseniz onların enfes tarihini ve nefes kesen davranışlarını hatırlayarak ve daha önemlisi artık onların dilinden anlayan biri olarak onlara biraz daha farklı bir gözle bakmaya çalışın. Doğanın değerini anlamanın yolu doğayı anlamaktan geçiyor. Ve bu video umuyorum sizi ona bir adım daha yaklaştırmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.